Portföyde kaç hisse olmalı? Kaçı büyüme, kaçı temettü hissesi olmalı?
Yani ben biraz bunu söylediğimde fazla geliyor insanlar ama ben 20 hisse olsun istiyorum. Niye? Bunu da şöyle inceledim. Baktığımda büyük fonlar, işte bu iyi şirketlerin, bankaların fonları az zarar ettirmişler, iyi kar ettirmişler ya da piyasaya göre <coughs> daha olumlu hareketler yapmışlar. Bu daha olumlu hareketler yapmalarının en büyük nedeni sepetlerini geniş tutmuşlar, sektörlerini geniş tutmuşlar. Eğer sen şimdi 2-3 tane, 4 tane hisse aldığında paran çok az da olsa, çok da olsa aynı şey geçerli. Doğru hareket yapmak zorundasın. Yani düşünsene 2 hissen var, birinde hata yaptın, bittin yani. Bir daha toparlaman, hele tek varsa uyuyamazsın yani. Ama şimdi 20 tane hissen varsa içinden bir tanesi felaket hatalı bile olsa senin riskin çok az oluyor. Yani mesela geçen bir bakmıştım, bir fon var, yabancı bir fon. O fondaki bir hisse, yanılmıyorsam Tesla'ydı o zaman, %15 düşüyor. Eğer sen tek başına onu alsaydın mahvolmuştun %15. Ama o gün o fonu aldıysan fon en fazla %0,5 zararda. Yani riskin çok azalıyor. Dolayısıyla bence çok hisse olması çok mantıklı. Burada da büyüme mi şey mi diye yaşa göre değişir bence bu. Yaşınız yüksekse, yani 40, 45, 50 yaşlarındaysanız biraz daha temettüye yakın, daha büyük, paranız da biraz büyükse, o yaşlarda biraz daha büyük olacağını varsayıyorum paranızın. Daha az riski olan bildiğimiz büyük grupların, şirketlerin hisselerini almak. Ama yaşınız çok küçükse, işte 15, 16, 17, 18'de başlayan gençler görüyorum. İşte 20-25 yaşındaysanız falan filan. Sizin hem paranız az hem de yaşınız ve zamanınız var. Biraz daha küçük büyüme potansiyeli olan şirketleri alırsanız en azından o paranın büyüme hızı daha yüksek olabilir. Hem de zamana yayma şansınız olabilir. Onları tercih edebilirsiniz.